Bu videomuzun konusu şekilcilik. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki dünyanın gidişatı zaten şekilcilik üzerineyken ülke olarak ortalamanın yükselmesine katkı yapar bir durumdayız. Semboller hayatımızda önemli bir noktada, fakat çoğumuz bu sembollere verdiğimiz aşırı önemle özdeşleşerek onları denge noktası olan olsa da olur olmasa da olur noktasından ziyade olmazsa olmaza getiren bir hal içerisindeyiz. Bunu hayatımızın her alanında görebiliyoruz. Daha önce videolarımda toplumsal uzlaşma olarak verdiğim alanlarda yoğun olarak gördüğümü söylemiştim. Nedir bu alanlar? Özellikle din, siyaset ve futbolda bu alanlardaki gözlemimin yoğunluğundan bahsetmiştim. Bu videoda biraz daha somuta inecek olursak bana göre Türkiye'nin en bölücü haber kanallarından iki tanesi. Biri Fox TV, diğeri de A Haber kanalı. Haber bültenlerinde ya da haber bültenlerinden sonra sık sık duyduğum iki tane şarkı var. Kendi saflarını sıklaştırmak için işte bir tanesi Bir Başkadır Benim Memleketimi çalarken diğeri de Ez Oğlumu çalıyor. Bu şarkıları kullanarak motivasyonu arttırıyor diyelim. Sorduğunda ikisi de milliyetçi olduğunu söyler ama yaptığı haberlerle karşı tarafı vatana ihanetle suçlar. İşin dini tarafına geldiğimizde zaten bu konuyla ilgili hangi Müslümanız videosu yapmıştım. İçerik Müslümanı olmaktan çok şekil Müslümanı olmayı tercih ettiğimiz için Orta Doğu meselesi videosundaki o tesadüf olmayan gelişmeleri yaşadık ve yaşıyoruz. Başka bir şekilcilik örneği de geçen bir haber okumuştum. Pandemi döneminde tez yazım bürolarına hibe yapıldı diye. Tez yazım bürosu, yani kopya çekmenin kurumsallaşmış hali ve devlet tarafından destekleniyor. Maalesef ne yazık ki üzülerek söylüyorum, büyük çoğunlukla akademisyen veya bilim adamı olmanın ilişkilere dayandırıldığı, mesai saatleri arasına sıkıştırıldığı bir ortamda azınlıkta olan ve bir yerlere yaranacağım kaygısıyla bu şekilcilik akımına kapılmayan bilim adamlarına da buradan selam olsun diyelim. Sözün özü, hamam böceği de böcektir, uğur böceği de. Birini elimize alıp şarkılar söylerken diğerini ise öldürmek için çeşitli tuzaklar kuruyoruz. Oysa ki bize verecekleri zarar eşit ölçüde. Yani ikisi de zararsız. Her ne kadar şekillerin hayatımızdaki etkisi, bakış açımızdaki etkisi su götürmez bir gerçek olsa da öze, yani içeriye odaklanmak bizi uzun vadede daha huzurlu kılacaktır. Varsa görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.